GTA maceralarından herkese merhaba. Bu videoda GTA San Andreas'ta CJ'in parasıyla birazcık oynayacağız. Şu an sağ üst tarafta gördüğünüz gibi CJ'in 9.999.999 doları var. Ve sol tarafta hala 1-0 bulunuyor. Bu da demek oluyor ki oraya 1.9 daha ekleyebiliyoruz. Şimdi orayı da 9'da dolduracağım. Tamamen hepsini 9 yapacağım. Ondan sonra para kazandığımız zaman acaba para elimize gelecek mi? Mesela birini öldürdüğümüz zaman aldığımız para oradaki sayıyı arttıracak mı yoksa 9 olarak mı kalacak? Sadece 999 diye mi kalacak? Merak ediyorum bunu. Sizlerle birlikte denemek istiyorum. Şimdi hemen trainer'ı açalım. Şuradan CJ'in parasını birazcık arttıralım. Hemen şuraya maksimuma basıyorum mesela. Buraya maksimuma bastığım zaman şu an herhangi bir şey olmadı. O zaman şuraya bir 9 ekleyelim. Bir 9 ekliyorum. Ve evet, yine olmadı. Bir daha 9 ekliyorum. Evet. Demek ki bu trainer'la olmuyor. Bu trainer daha fazla para eklemiyor. O zaman bir başka trainer kullanalım. Bir trainer'ımız daha vardı bizim. Hemen şuradan CJ'in parasını buradan arttırmayı deneyelim. Şurada olması lazım. Evet. Buradan parasını maksimum yapacağım yine. Maksimuma basıyorum. Eğer bu trainer da işe yaramazsa burada videonun sonuna geleceğiz. Ve bu videoyu hiç paylaşmamış olacağım. Ama bu videoyu izliyorsanız demek ki olmuştur. Bakalım olacak mı? Maksimuma basıyorum ve evet, bu trainerla oldu. Şimdi paramız dolmaya başladı. Ve bu paranın dolması uzun sürecek gibi duruyor. Şu an 15, 16, 17 diye ilerliyor yavaş yavaş. O zaman bekleyelim, ben 999 olduğu zaman, yaklaştığı zaman daha doğrusu videoya devam ederim. Neredeyse 2 dakikadır şunun dolmasını bekliyorum. Bu arada polis geldi. Evet. Böyle bir tur attı. Hasar almış polis arabası ve gidiyor. Acayip. Neyse. Şu an neredeyse dolmak üzere. CJ'in parasının olması bile bayağı uzun sürüyor şu an. Ama neyse ki bitti. 97, 98 ve 99 oldu. Ve şu an gördüğünüz gibi bir yeni seviye, bir basamak daha açıldı gördüğünüz gibi bayağı. Şu an hala durmuyor, devam ediyor. Normalde burada duracak diye tahmin ediyordum ama durmadı. Şu an paramız olmaya devam ediyor. Acaba bir sonrakinde duracak mı onu merak ediyorum. Tabii onu beklemek istemiyorum. O yüzden oyunun hızını şuradan arttıracağım biraz. Hemen maksimum yapalım oyunun hızını. Şuraya geldim ve maksimum yapıyorum. Bu şekilde daha hızlı dolacak diyecektim. Şu an tam tersine para azalmaya başladı. Bir dakika. O niye öyle oldu? Para şu an azalıyor gördüğünüz gibi. Bir anda azalmaya başladı. Hiçbir şey yokken. Şuradan tekrardan maksimum yapsak. Evet, tekrardan arttırmayı başlattım. Bakalım. Tekrardan azalacak mı? Az önce niye öyle bir şey oldu anlamadım. Bu konu hakkında bir bilginiz varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Az önce oyunu hızlandırdım diye niye para azalmaya başladı? Onu çözemedim pek. Bu arada şu açlıktan ölmeyi kapatalım. Oyunu hızlandırdık. CJ şimdi açlıktan ölmesin. Hemen şuradan ölümsüzlüğü bir açalım, açlıktan ölmeyi bir kapatalım daha doğrusu. Ve tekrardan şu an para azalmaya başladı. Acaba oyun otomatik olarak hani çok fazla para olmasın diye azaltma mı yapıyor?
Anlamadım onu. Tekrardan maksimuma bastım. Onu bir erken fark edersem sürekli maksimuma basacağım. Tam azalmaya başladığı anda tekrardan artmasını sağlayacağım. Para hala artmaya devam ediyor ve bayağıdır bekliyorum. Oyunu hızlandırmama rağmen çok uzun sürüyor. Bir 15 dakika daha sürecektir diye düşünüyorum. 15 dakika daha bekleyeceğim. Acaba ondan sonra ne olacak göreceğiz birlikte. Beklediğimize değecek mi? Değerse çok güzel olur. Nasıl bir sonuç çıkacak? Gerçekten merak ediyorum. Para 99 olursa birini öldüreceğim mesela. Parasını almayı deneyeceğim. Ne olacağını hep birlikte görmüş olacağız o an. Ve sonunda 9 milyona ulaştı. Artık hileyle parayı kazanması bile çok uzun sürüyor. Hesoyam yaza yaza bu parayı yapmayı düşünemiyorum ne kadar uzun süreceğini. Ama çok az kaldı, birazdan olmak üzere. Olunca ne olacağını göreceğiz. Birazcık daha bekleyelim. Ve 999 milyon dolar olduğu zaman devam edelim. Ve 980 milyon oldu. Şimdi oyunun hızını normale çevirmeyi düşünüyorum ama işte çevirirken de para azalmaya başlayabilir az önce olduğu gibi. O yüzden biraz çekiniyorum. Tamamen para 99 olsun. Ondan sonra karar veririz ne yapacağımıza. Şu an çok az kaldı. 993, 994 gidiyor bakalım. Ve acaba yine bir basamak açılacak mı? Görelim. Ve evet, sanırım açılmayacak. Gördüğünüz gibi hepsi tamamen şu an 9 oldu. Şimdi oyunun hızını normale bir çevirelim bakalım. Şuradan default yapıyorum. Evet, şu an herhangi bir sıkıntı olmadı. Şimdi dediğim gibi para kazanırsak acaba paramız artmaya devam edecek mi? Yoksa böyle sabit mi kalacak? Görelim. Merak ediyorum, ilk kez deniyorum bunu bu arada. Hatta ilk kez oyunda bu kadar param oluyor. Çünkü daha öncesinde hiç bu kadar paranın artmasını beklememiştim. Parayı böyle sürekli arttırmayı hiç denememiştim, hiç beklememiştim onu. Ama şimdi beklemiş olduk 15 dakika, 20 dakika hatta. 20 dakika boyunca bekledik. Şimdi hemen birini öldürelim. Şu bizim çete elemanlarında para yoktur. Onlar fakirdir. O yüzden sokaktan başka birini bulacağım. Bakıyorum şu an ama ballalara da gitmeyelim. Ballalar bu arada burayı ele geçirdi. Bu süre boyunca çete savaşı çıktı. Bize saldırdılar ama işte beklediğim için çok önemsemedim. Orayı ele geçirdiler. Grove Street'i bıraktık ama şu an orayı da ele geçirmezlerse iyi olacak. Ha, şu adamda iyi para vardır mesela. Şunu bir öldürelim bakalım. Ölümsüzlük açık. Ateş etse de sıkıntı değil. Şöyle şu köşeye bir getirelim bu adamı. Ve bakalım paramız olacak mı? Evet, para çıktı mı adamdan göremedim de.
That's just a damn shame.
Para çıktıysa aldık mı? Onu da göremedim. Anlayamadım çok. O yüzden başka birine daha saldıralım. Mesela parası çok olan bir adam bulalım. Şuralarda bulunurdur. Bulunurdur. <laughs> Bulunabilir. Evet, yine aynı adamdan şunu bir öldürelim bakalım. Parasını alalım. Evet. Öldürdük. Parasını alıyoruz. Bakalım ne olacak.
Gördüğünüz gibi daha fazla para gelmiyor elimize. Yani parasını aldığımız zaman daha fazla paramız artmıyor. Acaba bir görev yapsak, taksi görevi mesela. Taksiye binsek, bir görev yapsak olur mu? Şöyle bir taksi alalım o zaman. Hatta şuradan taksiyi daha kolay alırız. Hemen şuraya bir yazalım taksimize. Taksi. Evet, şu taksiyi bir alalım, görev başlatalım. Bir tane yolcuyu götürelim. Hemen alalım taksimize. Çok uzak değilse iyi olur. Hemen şöyle 2 dakika götürelim. 3-5 dolar bile gelse elimize yeterli olur anlamamız için. Evet, hastaneye bırakacakmışız. İyi, güzel. Hemen şurası zaten. Hemen şöyle bir getirelim. Hastamızı diyorum, hastaneye geldik diye. Hemen müşteriyi şöyle, yolcuyu bir getirelim. Tam olarak hastanenin kapısında bırakmamız gerekiyormuş. Bırakalım. Ve evet, 20 dolarımızı aldık ve paramız gelmiyor. Demek ki bu şekilde 999 olunca paramız hiçbir şekilde para kazanamıyormuşuz. O yüzden taksiyi bir bırakalım. Taksi görevini iptal edelim. Ama tabii harcayabiliyoruz diye düşünüyorum. Harcadığımız zaman azalacaktır diye tahmin ediyorum. Onu da bir deneyelim merak edenler için. Şöyle bir yemek yiyelim mesela. En ucuz şey oyunda yapabileceğiniz. Hemen geldik. Mesela şöyle bir 10 dolarlık yemek alalım. 10 dolarlık bir yemek yediğimiz zaman paramız azalıyor gördüğünüz gibi. Ve birini öldürdüğümüz zaman şu şekilde göstereyim. 10 dolarımız eksikti 999'dan. Şöyle bir parasını toplayalım. Ve tamamen 999 milyon 999 bin 999'da takılı kalıyor. Ondan sonra paramız ilerlemiyor. Bunu da bu şekilde çözmüş olduk. Bu videonun çoğu beklemekle geçti. Sizin için kısa bir video olmuş olabilir. Benim için uzun bir videoydu. Bu şekilde bu sorunun cevabını da öğrenmiş olduk. Aklınıza takılan bir şey varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Onu da başka bir videoda deneyebiliriz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın.